Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz Peugeot 3008 ile beraberiz. Normalde bu 3008 değil, plug-in hibrit versiyonu ile Türkiye'ye yeni girmiş olan Peugeot 3008 ile beraberiz arkadaşlar. Bu aracın diğer Peugeot'lardan farkı plug-in hibrit olması. Normalde bildiğiniz üzere Peugeot elektrikli versiyonu Peugeot E3008 olarak sadece elektrikli bir versiyonu vardı. Bir de 1.2 turbo benzinli olan normal motoru vardı. Şimdi bu arabada en büyük detaylardan bir tanesi hibrit motorun ayrı şekilde benzinle çalışıyor olması, hem bir arada hem de ayrı bir şekilde ve en önemli noktalardan bir tanesi bu aracın motoru 1.6'nın olması. 1.6 plug-in hibrit versiyonu ve 1.6 olması aracın cüssesiyle de bunu beygire de yansıyor, torka da yansıyor.
Totalde 195 beygir, 350 Newton tork olması.
350, çok doğru. 195 beygir gücünde arkadaşlar ve 350 Nm torku var ve 1.6 hacmine sahip. En güzel detaylarından bir tanesi 1.2 olan versiyonu 3 silindirdi. Bu araba 4 silindir. Bu da bence çok önemli bir benzinli motor için bence önemli güzel bir detay. 4 silindirli de olması. Onun dışında arkadaşlar hemen aklımdayken söylemek istiyorum. Sadece elektrikli bir şekilde, yani hibrit versiyonu sadece elektrikli bir şekilde bu aracı kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanabiliyorsunuz? 85 kilometre menziliyle bu araba şehir içerisinde bu araba gidebiliyor. Sadece elektrikli versiyonuyla. Bence 85 kilometrede şehir içerisinde gayet bazen ideal.
Gayet iyi abi. Hani işe geliş gidişlerde çok iyi bence.
Yani işe geliş gidiş, evlisindir, karın kullanacaktır, çocuğu okula götürüp getiriyorsundur vesaire. Harika bence 85 için. Onun dışında benzinli motorla zaten dediğimiz gibi güçler birleşince 195 ve 350 Nm çıkıyor dedik. 4 silindirli 1.6 bilgilerini verdik. Fabrika verisine göre arkadaşlar yakıt 0.9.
Bu elektrik için.
Bu elektrik için. Sadece dışarıdan şarj etmek zorunda değilsiniz. Aynı zamanda da normal bir hibrit araçtaki gibi rejeneratif de olarak frene bastığınızda bu araba elektrik motorunu da dolduruyor zaten.
O da çok iyi bir şey.
O da çok önemli bir şey. Yani kesinlikle.
Yani plug-in hibrit de çok iyi bir teknoloji aslında ya.
Zaten bu arada kablosu da Peugeot size aracı satın aldığınızda bagajda yüklü bir şekilde geliyor. Onun da bilgisini verelim sizlere arkadaşlar. Şimdi kısa bir detaylara geçelim. Kasa tipine bakalım. Kasa tipi olarak zaten Peugeot'un standart 3008 kasada değişen bir şey, bir makyaj söz konusu değil arkadaşlar. Onu söyleyelim. Klasik ızgaramız burada devam ediyor. Onun dışında aslan pençemiz burada devam ediyor. Farlarımız led bir şekilde geliyor. Bana garip gelen şey araç GT veya Allure diye paketlendirilmemiş olması.
Evet.
Ve bu paketlendirilmemiş olmasının yanı sıra araçta mesela ön park sensörü yok. Arka park sensörü mevcut. Geri görüş kamerası mevcut. Önde bir kamera yok. Dolayısıyla 360 kamera da mevcut değil. Ama normalde Peugeot 3008'i veya 408'i alacağınızda bazı olan özellikler onlarda yokken Allure paketlerinde sanki bu GT versiyonuymuş gibi aslında bunda var. Onda ne olduğunu birazdan içeri geçtiğimizde sizlere değineceğiz. Sana şöyle bir yana gelip bir jantlara bakalım istersen.
Bakalım.
Jant versiyonumuz 235, 55, 19 Michelin lastiklerle geliyor.
Maskesi güzel.
Bence jant detayı da gayet şık. Peugeot'un.
Ben şu detay da hoşuma gitti Atakan ya. Şu kapak.
Evet.
Şurada bir Peugeot logosu var.
O bujileri kapatma şekli bence gayet güzel olmuş.
Evet.
Bence de gayet şık.
O bijonları kapatma şekli, evet.
Yan tarafa geçtiğimizde Burada çok böyle bir aman aman bir ütü izi yok. Sadece şurada şöyle bir detayımız mevcut.
Şu altta var. Şu marşpiyel şeysi farklı.
Evet, şurada bir anahtar giriş çıkışımız da var bu arada arkadaşlar.
Plastik.
Onu da söyleyelim. Sadece bu kapıda var ama diğer kapıda yok.
Diğer kapıda diyor.
Onu da söyleyelim. Şöyle buradan şunu göstermek istiyorum. Burası arkadaşlar plug-in hybrid versiyonun olduğu depo kapağı. Buradan aracı kabloyla şarj edebiliyorsunuz. 85 kilometre menzili var dedik. Onun dışında bu arada şarj süresi de arkadaşlar onu da söyleyelim.
Şu tarafa bakalım.
17.9 kW batarya kapasitesi. Şarj süresi de fabrika verisinde 2 saat 50 dakika ile 5 saat 30 dakika arasına koymuş.
Evet.
Bunun da bilgisini sizlere vermek istiyorum.
Hızlı şarj yok yani.
Hızlı şarj yok. Şuraya da plug-in hybrid yazısını Peugeot eklemiş.
Şurada.
Onun dışında elektrikli bir bagajımız yok.
Arkadan görünümü de fena değil Atakan ya.
Evet, arkadan görünümü de gayet şık var. Şöyle bir çekileyim.
Ya şöyle yandan bakınca böyle bir hani şu tam şuradan şöyle bir kesilmiş.
Evet. Kesilmiş değil mi? Çok güzel duruyor. Ya 3008'in bana göre en güzel kasasından bir tanesi.
Çok güzel duruyor. Evet evet.
Aşağıda park sensörlerimiz mevcut arkadaşlar. Şurada bir geri görüş kameramız var. Ve aynı zamanda bir elektrikli kapağımız mevcut değil.
Evet, bagaj kapağı mevcut değil.
Yani bu şekilde açılıp kapanıyor.
Manuel.
Bagajımız 520 litre bir bagaj hacmi bizlere sunuyor.
520 litre bagaj var. Bagaj da iyi bence bayağı.
Bagaj da bence de iyi. Şu gördüğünüz gibi zaten kablo vesaire bu şekilde geliyor. Şurada bir lastik tamir kitimiz. Onun dışında yangın söndürme tüpümüz geliyor.
Şu bana bir tuhaf geldi. Şurada 12 volt çıkış var lan.
Bence gayet iyi özellik.
Bagajda iyi. Güzel bir şey yani.
Bagajda olması iyi.
Evet.
Zaten içeride oluyor. Bir de bagaja koymuşlar. Gayet iyi. Şurada bir tutamaçımız mevcut arkadaşlar. Aynısı karşısında da var. Tek ışık geliyor. LED şeklinde geliyor. Onun dışında bagajın çok da bir esprisi yok.
Alt bakalım. Aa, stepne geliyor.
Aşağı kaldırdığımızda stepne geliyor.
Güzel. Tek kullanımlık stepnemiz var.
Şu an çoğu arabada stepne yok.
Evet.
Veya varsa da bunu opsiyonel olarak satıyorlar.
Evet evet.
Bence önemli bir detay. O zaman bir arka yaşam alanına geçelim. Ne dersin?
Geçelim Atakan.
Geçelim. Evet arkadaşlar, arka yaşam alanına da geçtiğimizde bir kere ilk söylemek istediğim şey koltuklar rahat. Yani ben koltukların süngerini beğendim. Beni çok yarı deri yarı kumaş geliyor.
Evet, yarı deri, yarı kumaş.
Evet. Koltuklar rahat. Kapıyı bir çekelim.
Atakan bu boy.
Mesela şunu sevdim. Direkt değinmek istiyorum.
Heh.
Oradan da gösterebilirsin.
Tamam.
Şurada minik bir solda kol dayama var bak.
Şu.
Evet. Hem solumu koyabiliyorum ama sağda yok.
Aa, yumuşak. Burada arka kol dayama koymamışlar.
Burada bir kol dayama koymamış.
Aslında olsa güzel olurdu bence.
Olsa bence güzel olurmuş.
O bir eksiklik.
Hele böyle bir araba için yani.
Böyle bir araba için güzel olurdu.
Bence olması lazımmış. Kapı şuralar sert plastik arkadaşlar. Normal, artık alıştık ona zaten. Şurada bir cebimiz çok kullanışlı olması da ideal. Burada da yine bir cebimiz var. Burada da bir cebimiz var zaten.
Yani opsiyon olarak söylüyorlar bazen. <laughs> Bunu her arabada söyleyeceğim biliyor musun?
<laughs> Bazı arabalarda opsiyon olarak. <laughs> Kia videosundan sonra <laughs> kesinlikle.
<laughs>
Onun dışında şurada klima menfezlerimiz mevcut. Şurada bir gözümüz var.
Şurada bir boşluk var.
İki tane Type-C çıkışımız var aşağıda. Onun dışında şurada minik bir göz daha var.
Arka tarafta çok fazla bir şey yok.
Gayet yeterli. Arkalarda bir koltuk ısıtma yok. 3008 versiyonunda onu söyleyelim. Bu plug-in 3008'de yok. Onun dışında tutamaçlarımız, şurada ışıklarımız var. Burada bu şekilde yanıyor.
Sağ ve sol tarafa mı koymuşlar artık? Evet, sağ ve sol tarafa.
Evet, aynısı orada da var. Sağ ve sol. Ve mesela şurada bir tutamaç yok. Tutamaçları buraya koymuşlar. Aynısı orada da var.
Şurada.
Tutamaçları da buraya koymuşlar.
İyi, tutamaç olması da güzel.
Yani benim şu an mesela rahatsız olduğum şeylerden bir tanesine gelmeden önce baş mesafesi yeterli. Ben mesela şu an yukarıda hissediyorum.
Evet.
Mesela Peugeot 408'in arkasına oturduğumda bana dar gelmişti.
Tabii o biraz daha böyle kesik duruyor.
Daha fastback tarzında olduğu için evet.
Evet.
Ama bunda öyle değil. Diz mesafesi beni rahatsız etti açıkçası. Şu an benim boyum 1.78, çok uzun bir insan da değilim. Koltuk yani bana göre ayarlı.
Sana göre ayarlı.
İki parmak. Bence az. En azından bir SUV için C segmentinde.
Az, evet. Arka taraf biraz dar gibi duruyor.
Yani senin Corolla belki daha geniştir.
Arka taraf geniş canım.
Arkada tabii. O zaman bir öne geçelim.
Geçelim. Şöyle bir ön tarafa geçelim bakalım Atakan.
Evet arkadaşlar, ön yaşam alanına geçelim. Ön yaşam alanına geçer geçmez söylemek istediğim şey koltuk. Evet, rahat. Yanal destekler çok güzel. Yani şuradan aynısı bu şekilde de yarı deri yarı kumaş geliyor zaten. Böyle bir araç için en azından bir sürücü koltuğu elektrikli olabilirdi.
Evet.
Sonra bunu yapmak zorunda kalmazdık.
<laughs> Evet.
Yani elektrikli olsaydı bence güzel olurdu. Hadi burası neyse en azından burası olsaydı idealdi. Aynı şey arkada olan soldaki kol dayamamsı diye ne olarak adlandırılıyor bilmiyorum.
Evet. Dayanamam.
Sürüş için de bence şu ideal. Mesela uzun yoldayım. Şu şekilde pozisyon aldım. Şu şekilde ben arabayı kullanabiliyorum.
Kadranın direksiyona göre durumu hakkında ne düşünüyorsun? Direksiyon durumu nasıl mesela?
Kadranın direksiyona göre durumu şöyle. Eğer ki aşağıda kullanıyorsanız tam ekrana denk geliyor. Ama koltuğu yukarı alırsanız eğer ki benim gibi, biraz zaman alıyor kusura bakmayın. Koltuğu yukarı aldığınızda da hiç keyifli olmuyor.
Evet.
<laughs> Yani şöyle iyi.
Biraz aşağıda olsa iyi olacak tabii canım.
Yani elimi koyduğumda bir tık ekranı kilitliyor. Evet.
Kesiyor gibi değil mi orası?
Yani bir %30'unu göremiyorum.
Evet.
Ekranı kesiyor. Evet, çok doğru. Onun için direksiyon küçük, minimalize. Zaten artık Peugeot'un bütün arabalarında. Peugeot yani Rifter'da alsanız böyle minimalize şeklinde geliyor zaten.
Son dönemdeki direksiyonlar hep öyle. Evet.
Onun dışında şunlara değinelim. Şuradaki detaylar, kumaş döşemeleri renklendirilmiş olması bence gayet şık olmuş.
Şu yumuşaklığı da iyi Atakan.
Tasarım yumuşaklığı da iyi. Tasarım anlamında gayet güzel. Mesela buralar sert plastik ama buraya da bunu döşemişler. Bence şık olmuş. Şurada bir karbon detayımız var. Çok güzel.
Evet.
Şu üstü karbonumsu diyebiliriz, evet.
Karbonumsu.
Yumuşak plastik. Üstü yumuşak plastik.
Şurası yumuşak. İyi. Trimi.
Trim seslerini hiç almaz neredeyse diyebilirim yani. Tabii uzun yolda denemek lazım. Ön kol dayamayı bir açtığımızda çift yönlü sağlı sollu bir ön kol dayama geliyor.
Bakalım bayağı bir geniş mi Atakan?
Şu hareket ediyor. Yani kolumun yarısı giriyor.
Bayağı bir geniş.
Bence gayet geniş.
Fena değil.
Anahtarlarımız arkadaşlar şu şekilde.
Klasik.
Klasik.
Klasik Peugeot anahtarı.
Klasik Peugeot anahtarı. Yani çok da bir fark yok. Şurada iki tane bardaklığımız var. En azından şurası bir açılır kapanır olsaydı toz almaması için. Veya bak burası da bir açılır kapanır olsaydı. Şimdi şuraya bir toz girdi. Ben burayı elektrik süpürgeyle temizlemek zorundayım.
Evet.
Başka neyle temizleyeceğim?
Alamam.
Yani silmek de dert biraz orayı işte.
Silmek de dert. Yani şuranın bir açılır kapanır olması olsaydı bence güzel olur. Yani şuraya şöyle bir detay koymuşsun. Bilmem, bence ideal olurdu yani.
Ya fena değil.
Onun dışında değinmek istediğimiz farklı şeylere gelecek olursak şurada bir Type-C'miz mevcut. Onu da söyleyelim. Şuradaki tuşlardan sesi buradan arttırıp azaltıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda da açılıp kapanabiliyor. Şurada dörtlü flaşörümüz burada arkadaşlar. Onun dışında sürücü modlarımız. Burada klima ile alakalı ayar tuşlarımız da bu şekilde. Mesela diğer Peugeot 408'de, 308'de olsun, normal benzinli 1.2 turbo olan 3008'de olsun. GT'de gelip Allure'da gelmeyen iToggle.
Evet, o da bir farklı detay.
Bunda var. Ama bunu koyana kadar en azından bir ön park sensörü veya bir 360 derece kamera veya daha farklı birkaç donanım olsaydı, basit de olsa ve arka kol dayama bence daha ideal olurdu. Elektrikli sürücü koltuğu olsa daha ideal olurdu. Bu benim fikrim diye söylemek istiyorum. Ekran tarafına geçmeden önce buraya açıyoruz.
Şuradan göstereyim ben de takım.
Burada ışıklandırma yok.
Işıklandırma olmaması tuhaf.
Bu beni üzdü.
Evet.
2025 yılında şu an böyle bir arabanın fiyatı zaten ortalama 2,5 ila 3,5 milyon TL arasında olduğunu düşünürsek makyaj aynasının olmaması bana göre çok büyük bir negatif.
Makyaj aynasının ışığının olmaması, evet.
Evet, düzeltelim. Makyaj aynasının ışığının olmaması. Bence büyük bir negatif. Onun dışında otomatik ayna, dikiz aynamız ve aynanın çerçeve bana takıldım.
Ya ben şu çerçeveye de takıldım ya.
Çerçevesi bana çok kalın geldi.
Evet.
Yani bu kadar kalın bir çerçeve olması da olurdu.
Ya belki insanlar şey diyor olabilir Atakan, hani biz hani onun tuşuna çok takıyorsunuz, bunun çerçevesine. Abi bu kadar fiyatta bir araba alıyorsan takıyorsun illaki bu tarz şeyler, evet.
Ya 3,5 milyon lira para tabii yani. Yani en azından bazı şeyler istediğin gibi olsun.
Ya tabii şimdi Peugeot'un da çok iyi olduğu yer var. Şu kokpite baksana yani bildiğin hani
Kokpit muazzam canım. Görüntü olarak harika yani.
çok iyi ama o küçük detaylardan da bahsedeceğiz illaki yani.
Söz yok. Evet. Şuradan şuraya açalım.
Sevmediğim detaydan bir tanesi bu benim mesela.
Güzel. Mesela güzel bir detay şurada bir kalemliğin olması.
Ya bu da çok güzelmiş. Ya şuranın, bak şuranın genişliği yine çok da dar değil.
Bence güzel bir detay. Çok da dar değil.
Ama şuranın genişliği, şu detay bir anormal geldi yani.
Şu bir anormal geldi. Evet. Yani şuradan kesebilirdiniz bunu. Ne bileyim. Bilmiyorum. Peugeot öyle bir tasarım yapmış. Onun dışında güvenlik anlamında mesela kör nokta uyarı sistemi yok. Onu da söyleyelim. Cam tavanımız bir tık daha geriye gidebilir miydi diye düşünüyorum. Sence Samet?
Giderdi ya.
Yani arkadaki klostrofobi bir tık daha aşabilmek için en azından arabanın içi siyah. Tavan gri. Evet arkadaşlar, ekranımız yine klasik tek ekran geliyor. Ortadan ayırmışlar. Burası sürücüye yönelik bilgilerin olduğu. Sağ tarafta da navigasyon, müzik, multimedya ve aynı zamanda klima ayarlarının yapıldığı bir sistem. Şu an araç yeni olduğu için rejenerasyonda bazı problemler var. Burayı şu an aracın şarj edilmesi lazım. O yüzden birazdan buradaki ekran gidecek. Hemen hızlıca size göstereyim. Buradaki en sevdiğim nokta Peugeot'un hızlılığı. Yani şu olay navigasyonun olasılığı kasmıyor.
Navigasyon bayağı hızlı duruyor. Kasmıyor yani.
Aynı zamanda diğer ekran işlevlerinin de çok hızlı bir şekilde olması bence gayet harika. Bakın mesela şu an bir tık güneş vurdu. Sol taraftan güneş vuruyor şu an. Şuradan.
Ekranın mesela elimin yansıttığını karşı taraftan görebiliyorsunuz. Bence hoş bir şey değil. Onun dışında şurada onu da söylemekten geçemeyeceğim yani.
Evet.
iToggle'a gelelim. iToggle'da burada zaten bildiğiniz üzere istediğiniz şeyi istediğiniz klasmana ekleyebiliyorsunuz. Farklı şekilde farklı bilgileri buradan sallıyorum. Hızlı arama tuşu, annem ara gibisinden örnek veriyorum. Buraya ekleyebiliyorsunuz. Şurada vitesimiz de burada. Buraya koymuş Peugeot. Klasik. B tuşu zaten hibrit versiyonunun olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda buradaki ekrandan da elektrikli motor veya benzin motoru da ayrıştırabiliyorsunuz. Onu da size bilgisini verelim. Neyi de kullanmak istiyorsanız. Ve güzel bir yan F1 şanzımanlarımız burada. F1 şanzımanlarımız geliyor.
Şanzıman da EDCS 7 miydi Atakan'ın?
EDCS 7 şanzıman doğrudur.
7 ileri EDCS.
Mesela benzini de 6 ile geliyor.
6 ileri 7.
Bu modelde 1.6 EDCS 7 şanzımanla geliyor.
7 ileri geliyor.
Diğer araçlara göre elektrikli versiyonu ve 1.2 benzinli versiyonuna göre bu aracın hızlanması 3 saniye daha farklı. Bu aracın hızlanması 7.8, benzinlinin 10.2, elektrikli olanı 8.6.
7 nokta
Bu aracın hızlanması da daha hızlı. 350 tork dedik.
abi yüksek motor olduğu için.
195. Motor da 1.6. Hacim de geniş.
Bence motor anlamında gayet başarılı bu arada ya.
4 silindir. Motor anlamında bence gayet başarılı. Kesinlikle katılıyorum. O zaman bu kaputu açıp 1.2'nin 1.6'ına göre hacim farklılığına da bakalım. Ne dersin?
Bakalım.
Arkadaşlar kaputumuzu da açtık. Kaputumuz bu arada ağır bir kaput. Onu da söyleyelim. Kaputun güzel yanlarından bir tanesi burada bir yalıtımın olması. Peugeot onu düşünmüş. Benzinli motorumuz bu şekilde mevcut. 1.6 hacminde 4 silindirli bir motor. Burada da hibrit motorumuz mevcut. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Aracın maksimum hızı 220 km. Sadece arabayı elektrikli motorda kullanırsanız hızınız maksimum 134 km.
Ya.
Grandland'daki donanımlara göre koltuk ısıtmadır, arkalarda koltuk ısıtma, masajlı koltuk vesaire. Bunda pek bir tık bazı yerlerde kısmışlar.
Bazı eksikler. Ama bunun da dış görünümü çok güzel abi ya bu arabanın.
Burada önemli olan bir bu dış görünüm çok güzel ve burada önemli olan dikkat edilmesi gereken şey şu. Bu arabanın 1.6 olması.
Evet.
Peugeot Antoto'ya teşekkür ederiz. Antalya bayisine. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de bu aracı almayı düşünüyorsanız, fiyatının ne olmasını düşünüyorsanız <laughs> yorumlarda belirtirseniz şimdiden teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.